Evet, bakalım Hazal oradan nasıl çıkacak? Girdiğin gibi çık. Yolu bulabilecek mi bakalım? Hadi yolu bul. Yol nerede? Yol. Nereden geldin? Nereden girdin oraya? Aferin kızıma. Çık hadi, çık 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 çık. Hadi çık. Aferin. Aferin sana. Aferin. Çıktın mı? Evet Onur, son durağa geldin.
Ne var? Tutacağım.
Hazal da geliyor.
Nasıl tutacağım burada? Benim demek ki oradan da dedim. Hayır, daha bitti. Bir yan benim.
Kızım bir daha mı çıkacaksın oradan? Hadi bir daha çık bakalım hadi. Ha bak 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 bak. Bak düşecek düşecek. Ha düşecek, ha düşecek, ha düşecek. Ha düştü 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 düştü. Hı. Çıktın mı? Toprakla oynayın, hadi toprakla oynayın.
Bip bip bip.
Koş kızım, koş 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 koş. Abi yakala yakala yakala. Koş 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 koş. Oğlum. Hmm. Hı. Bakalım nasıl çıkacak. O.
Ha, çıktın mı? Çıktın mı kız?
Ama ben bundan istiyorum biraz. Ay. Ne uyudum.
Tamam, yiyebilirsin oğlum Ali. At ağzına. Ben sana vereyim kızım, dur. Bazıları çürük, ben sana vereyim. Hah. Hı. Güzel mi? Güzel mi?
Hı?
Güzel mi?
Evet.
Kızım güzel mi?
Evet.
Hadi bay bay yapın. Bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.